Sana bir sorum var. Rahatsızlık hissedersen cevap vermek zorunda değilsin. Son zamanlarda kendin gibi mi hissediyorsun? Yorgun hissetmiyorsun. Aslına bakarsan mutsuz da hissetmiyorsun. Aslında hissettiğin bir şey var. İçten içe adını koyamadığın bir eksiklik, değil mi? İçten içe hissettiğin bu eksikliği yaşarken günler geçiyor, aylar geçiyor. Aslında yapman gerekenleri yapıyorsun. Yolda yürürken kimseye çarpmıyorsun. Sorun çıkarmıyorsun. Evet, evet. Tam da hissettiğin o eksikliği buldun. İçten içe kendinle aranda mesafe var. Şimdi sana söyleyeceğim şeyi daha önce duymamış olabilirsin. İnsan çok uyum sağladığında kendini kaybedebilir. Çok güçlü olduğunda, çok idare ettiğinde, çok önemli değil ya dediğinde. Bir noktada bunu fark ediyorsun, değil mi? Aynaya bakıyorsun ve tanıyorsun. Ama hissetmiyorsun. Biliyor musun? Bunların hiçbiri bir bozukluk değil. Bir eksiklik hiç değil. Bu sadece ve sadece kendinle bağlantının zayıfladığı bir an. Ve hayır, bunun için de kendine kızman gerekmiyor. Belki istediğin gibi hızlı bir çözüm şu an yok. Belki her şey hemen toparlanmayacak. Ama şu an burada olman, bu soruyu duyman, bir şeylerin hala içinde seninle olduğunu gösteriyor. Belki de mesele ne oldum değil, ne zamandır kendimi susturuyorum. Daha doğru bir soru olur. Eğer bu cümleler içinde bir yerlere dokunduysa bir tesadüf değil. Ve yine söylüyorum. Yalnız değilsin.